Kur'an-ı Kerim bir hidayet rehberi olmasının yanı sıra Allah'ın kainattaki sonsuz ilim ve merhametine işaret eden delillerle doludur. Bu delillerden biri de insanlık için şifa ve bereket kaynağı olan bitkilerdir. Kur'an doğrudan bir tıp kitabı olmasa da bazı bitkilere özel vurgu yaparak onların hem maddi hem de manevi önemine dikkat çeker. Modern bilimde bu ilahi işaretlerin hikmetini gün yüzüne çıkarmaktadır. Zeytin. Tîn suresinde üzerine yemin edilen zeytin, Nûr suresinde mübarek bir ağaç olarak nitelendirilir. Bilimsel olarak zeytin ve yağı, içerdiği tekli doymamış yağ asitleri ve güçlü antioksidanlar sayesinde kalp ve damar sağlığının en önemli koruyucusudur. Hücreleri korur, iltihaplanmayı azaltır ve yaşlanmayı geciktirir. Hurma, Meryem suresinde doğum sancısı çeken Hz. Meryem'e ilahi bir ikram olarak sunulmuştur. Hurma, doğal şekerleriyle anında enerji verir. Yüksek lif oranıyla sindirim sistemini düzenler, potasyum ve demir gibi minerallerle vücudu destekler. Modern tıp, hurmanın doğumu kolaylaştırıcı etkilerini doğrulamaktadır. Nar, Rahman suresinde cennet nimetlerinden biri olarak zikredilir. Nar, punicalagin adlı çok güçlü bir antioksidan içerir. Bu özelliğiyle bağışıklık sistemini güçlendirir, damar sağlığını korur ve kanser gibi hastalıklara karşı koruyucu rol oynar. İncir, zeytin ile birlikte Tîn suresinde üzerine yemin edilerek onurlandırılmıştır. Özellikle yüksek lif içeriğiyle sindirim sistemi için mükemmel bir besindir, kabızlığı önler. Kemik sağlığı için önemli olan kalsiyum ve potasyum açısından zengindir. Zencefil, İnsan suresinde cennet ehline ikram edilecek hoş kokulu bir içeceğin karışımı olarak geçer. Bu ilahi atıf, zencefilin dünyadaki değerine de işarettir. Mide bulantısını gidermede, iltihap ve ağrıları azaltmada, soğuk algınlığına karşı bağışıklığı güçlendirmede oldukça etkilidir. Diğer nimetler, Kur'an'da ayrıca bereket sembolü üzüm, kalp dostu resveratrol kaynağı, hoş kokulu reyhan ve insanlar için şifa olduğu açıkça belirtilen bal gibi nice nimete dikkat çekilir.